Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paralar ile alakalı günlük değerlendirmeler yaptım kanalıma. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Hiç vakit kaybetmeden içeriğimize geçiyoruz. Bugün canlı yayın yapamadım arkadaşlar. Şartlarım ne yazık ki müsait değil. Bu videoyu çekeceğim ve hemen yüklemeye başlayacağım. Muhtemelen saat en geç 3'e doğru falan size ulaşmış olacak. Zaten şu anda aslına bakarsanız biraz daha genel konuşacağız. Her cuma yaptığımız gibi haftalık değerlendirmeye daha önem vereceğiz. Ama tabii ki günlükte de gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bir kere aslına bakarsanız şu anda haftalık tabloya baktığımda arkadaşlar biraz korktuğum başıma geliyor gibi gözüküyor. Daha haftalık kapanışa tabii ki 2,5 gün var. 2,5 günde çok şey değişebilir. Bu piyasada bunu defalarca gördük. O yüzden hani bir karamsarlık vermek istemiyorum hiç kimseye burada. Ama şu anda hoş gözükmüyor Bitcoin tablosu. Haftalık bazda baktığımda biliyorsunuz 50 haftalık, 55 haftalık hareketli ortalama ve 20 haftalık hareketli ortalamayı ben genel trendi okumak için kullanıyorum. Nitekim önce 20 haftalık hareketli ortalamayı 29 Kasım'la başlayan hafta kaybetmiştik. Daha sonra 3 Ocak'la başlayan hafta itibariyle de 55 haftalık hareketli ortalamayı kaybetmiştik. Dolayısıyla genel trenddeki boğa momentumunu yitirdiğimizi söylemiştik. Zaten şuradan itibaren risk yönetimine ağırlık verdik. Büyük oranda nakde geçtik. Bundan sonra bu süreci de hemen hemen her gün çektiğimiz videolarla izledik. Şimdi genel trenddeki en önemli göstergelerden bu hareketli ortalamalar kırıldıktan sonra bir yatay akümülasyon konsolidasyon süreci geldi. 14 Mart tarihli 14 Mart tarihiyle başlayan haftadan itibaren yukarı bir hareketimiz geldi. Bu yukarı hareket 20 Mart'la başlayan hafta 20 haftalık hareketli ortalamanın üstünde kapanışla geldi. Bunun olumlu olduğunu söyledik ancak 55 haftalık hareketli ortalamadan bir direnç gördü. Takip eden hafta, yani geçen haftadan bahsediyorum. Yine 55 haftalık hareketli ortalamadan bir direnç gördü. Bir doji olarak kapattı ve dedik ki bu hafta son derece kritik. Tercihimiz 55 haftalık hareketli ortalamanın, yani 46.550'nin üstünde bir haftalık kapanış görmek olur. Bu pozitif yönde düşünmemizi sağlayacak bir şey olur. Veya en azından bu haftanın kapanışının 20 haftalık hareketli ortalamanın, yani 43.800'ün altında gelmemesi lazım dedik. Bunun üstünde gelmesi lazım dedik. Neden? Çünkü bu trend kırıldıktan sonra arkadaşlar, yani bu bir trend hattıyla incelediğiniz bir şey olabilir. Kırılan destekten sonra olabilir veya haftalıkta ben trendi gözlemlemek için haftalık hareketli ortalamalara bakıyorum. Çünkü destek olarak da çok iyi çalışıyorlar. Boğa trendlerinde direnç olarak da çok iyi çalışıyorlar ayı trendlerinde. Kırılan trend daha sonra burayı deneyip buradan reddediliyorsa buna retest diyoruz.
Retest aslına bakarsanız güçsüzlüğü teyit eden bir şey. 20 haftalık hareketli ortalamanın altında bir kapanış gelmesi durumunda bu retestten dolayı düzeltmenin en azından bir önceki dip seviyelerine doğru, ki genelde bu retestlerden sonra retest öncesi dip seviyelerin altına düşme eğiliminde olur fiyatlar. Onu söylemiş olayım. Dolayısıyla çok ama çok olumsuz görüyorum bu haftalık durumu arkadaşlar. Bunun için de mutlaka ve mutlaka stratejilerimi sizlerle günlük tabloda paylaşmaya çalışacağım. Dolayısıyla şu anda burası olumsuz gözüküyor. Peki sadece BTC'ye özgü bir olumsuzluk mu bu? Hayır. Nasdaq'ta da çok benzer bir durum var. Onda da bakın 55 haftalık hareketli ortalama, 20 haftalık hareketli ortalama ki orada genelde 55'ten ziyade 50 haftalık hareketli ortalama bakılır. Bakın dikkat ederseniz aynı durum burada da var. Haftalık hareketli ortalamaların altına düşmüşüz. Retest yapmışız. Eğer bu haftalık kapanış Nasdaq'ta da böyle gelirse arkadaşlar gerçekten burada da aslına bakarsanız ayı trendini teyit edecek bir test olur. Ondan sonra aşağı yönlü hareketlilik devam eder ki şu anda muazzam bir korelasyon olduğunu sizlere ama haftalık tabloda ama günlük tabloda hep göstermeye çalışıyorum. Şimdi gelelim günlük tabloya. Günlük tabloda hatırlayacağınız üzere 45.500-44.500 seviyelerindeki desteklerimizden bahsetmiştik. Hem paralel bir direnç alanıydı burası, hem şu trend hattından kaynaklı bir destek alanıydı. Özür dilerim, paralel bir destek alanıydı. Hem burayı şu alçalan trend de destekliyordu, hem 21 EMA destekliyordu. Ama hepsi ne yazık ki şurada yine Nasdaq'tan göstereyim. Nasdaq hafta başında açıldığından beridir. Şu anda Nasdaq'a bakıyorum. Evet. Hafta başında arkadaşlar 4 Nisan haftanın ilk günü, 4 Nisan Nasdaq'ta. Bu da BTC'de bakın. BTC'de 4 Nisan, 5 Nisan BTC'de, Nasdaq'ta 6 Nisan BTC'de, Nasdaq'ta. Dolayısıyla muazzam bir arkadaşlar şey var, korelasyon var. An itibariyle Nasdaq için şunu söylemek istiyorum ki yine burada hareketli ortalamaya bakmanın daha sağlıklı olacağını düşünüyorum EMA'lardan ziyade Nasdaq'ta. Dün ve ondan önceki gün 20 günlük hareketli ortalamanın üstünde kalmayı başardı Nasdaq. Bunun üstünde kalabilirse kısa vadede ümit vaat edebilir bu günlük kapanış. Dolayısıyla haftalık kapanışa kadar arkadaşlar. Yani günlükte biraz daha güzel bir tablo var. Haftalık kadar iç karartıcı bir tablo yok. Onu söylemiş olayım sizlere. BTC'ye şimdi gelince dostlar, BTC'de EMA ile bakıyorum biliyorsunuz trend göstergelerine. 55 EMA'ya bir şans vermek istediğimi söyledim. Nitekim 2 gün önce buradan destek bulduk. Dün buradan destek bulduk. Üstünde günlük kapanış geldi ama oldukça cılız bir tepki. En azından bu vakte kadar olan tepkiye bakınca hatırlayacağınız üzere portföyümün %20'sine denk gelecek şekilde şu dipte ve şurada BTC almıştım. Ortalamam hemen hemen şuralardaydı. Dolayısıyla an itibariyle o BTC'lerimde %4.8 gibi bir zarardayım. Haftalık tabloya bakınca arkadaşlar şu anda haftalık kapanışa kadar açıkçası bir şans vermek istiyorum ama pozisyonlarımı azaltıyorum. Burada %20'sine denk gelecek kadar aldım. BTC'lerimin yarısını şurada sattım. Onu söylemiş olayım bugün itibariyle. Çünkü haftalık kapanışlar gerçekten çok beni endişelendiriyor. Onu söyleyeyim. Burada ama %10'luk kısmını tutmaya devam edeceğim. Onu söyleyeyim. Şurada 55 haftalık hareketli ortalama ve Nasdaq'ta şurada 20 günlük 55 günlük hareketli ortalama BTC'de ve Nasdaq'ta 20 günlük hareketli ortalamanın üstünde destekte kalıyor almamız bence şu an için olumlu. Dediğim gibi ama haftalık her zaman daha çok önemsediğim bir gösterge. Dolayısıyla şu anda hem buradaki desteği bekleyeceğim hem de BTC tarafındaki 55 günlük hareketli ortalamanın desteğini bekleyeceğim ama pozisyonlarımı azalttım. 55 günlük hareketli ortalamanın altında bir kapanış geldiğinde ki Nasdaq'ta da zaten haftalık kapanış bugün itibariyle kendini teyit edecek. O kapanış da olumsuz gelirse onunla olan korelasyonumuzdan dolayı açıkçası burada aldığım BTC'lerle ilgili pozisyonlarımı kapatıp ortalama portföyüme yansıyacak %1'lik 2'lik zararı kabulleneceğim. Şu anda risk yönetimim bu şekilde. Trading Lead'de Deribit borsasına baktığımda arkadaşlar Deribit borsasında hiçbir şey olmadığını görüyorum. Yani şu anda bana benim için bir anlam ifade eden herhangi bir emir olmadığını görüyorum. Yani hem aşağıda hem yukarıda. Yani yukarıda 46 binden 48 binlere kadar parça parça emirler var. Aşağıda 42 binlere kadar parça parça emir var. Burada kayda değecek emirler 36 bin ve 34 bin seviyelerindeki emirler. Enteresan olan haftalardır, aylardır şu 34 bin ile 30 bin seviyeleri arasındaki alım emirlerini tutmaya devam ediyor buradaki büyük oyuncular arkadaşlar. Bu da aslına bakarsanız biraz beklentilerinin de bu yönde olduğunu bizlere söylüyor. Şimdi opsiyon piyasalarına bakacak olursak Kerem güzel değerlendirmeler yapıyor biliyorsunuz. Onun Flood'undan bir kesit paylaşacağım. Flood'un tamamını okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Son 24 saatte 38K ve 49K gibi noktalarda yüksek kontratlar Açılmış. Yani ayıların bugünkü galibiyetten emin olduğu düşünülürse, yani baskıdan 38'e gelirse de önlemini almış. Yani 38 bin seviyelerinin de beklenti dahilinde olduğunu söylüyor. 49 bin seviyelerinde beklenti dahilinde olduğunu söylüyor. Buralarda da opsiyon kontratlarının ağırlıklı olduğunu söylüyor. Aslına bakarsanız hani balinaların da büyük oyuncuların, çünkü opsiyon piyasalarında Deribit'te büyük oyuncular işlem açıyor, kurumsal oyuncular işlem açıyor, profesyoneller işlem açıyor daha doğru söylemek gerekirse. Onların da aslına bakarsanız biz hep diyoruz ya, bize hep eleştiren arkadaşlar var. Abi iki tane olasılık var zaten falan. Arkadaşlar bu iş zaten her zaman böyle. Kimse, en profesyoneller bile yönü bilmiyorlar. Ona göre pozisyonlarını açıyorlar. Ona göre de tedbirlerini alıyorlar. Ne olursa ne yapacak onu biliyor. Ne olursa ne yapacak onu biliyor. Ona göre hareket ediyor. Bazen yanılıyor, bazen yanılmıyor. Dolayısıyla bu da bize o durumu gösteriyor. 38 bin tarafında opsiyon beklentileri olduğunu, dolayısıyla düzeltmenin devam etme olasılığını da burada kendilerince fiyatlamışlar. 49 bin seviyelerine gidecek bir hamleyi de kendilerine göre fiyatlamışlar arkadaşlar. Şöyle ki dün short pozisyonlar Skew Index'e bakınca opsiyon piyasasındaki short pozisyonlar dün biraz artmıştı. Bugün itibariyle biraz durulmaya başladığını görüyoruz short pozisyonların. Max Pain hala 42.000 seviyesinde. Max Pain, yani bugün cuma, evet Max Pain'in bir çekiciliği var ama haftanın ilk cuması daha arkadaşlar. O yüzden ben çok önem atfetmiyorum. Haftanın işte 3. haftanın cuması ve 4. haftanın cuması aylık kapanışa yaklaştığı için daha çok Max Pain açısından bize bir şeyler söylüyor. Soran arkadaşlar olduğu için söylüyorum. Şu anda Max Pain'i bu anlamda, yani Max Pain şu anda bir destek seviyesi olarak önemsenebilir, dikkate alınabilir ama çekim kuvveti yaratması için daha henüz erken. Şimdi perakende tarafına baktığımda, perakende yatırımcıların işlem açtığı vadeli piyasalara baktığımda açık pozisyonların düşme trendinin devam ettiğini görüyoruz. Kaldıraç oranları birazcık düşmüş, tekrardan yükselme eğiliminde. Funding rate hala hemen hemen aynı seviyelerde ama Şubat'tan beridir küçücük seviyeler bile tasfiyelere sebep oluyor. Ama ben şu long tasfiyelerine baktığımda açıkçası bu düşüşün arka planındaki sebebin vadeli, perakende vadeli piyasalardaki FOMO veya FUD olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Net flow'a baktığımda uzun zamandır, yani bir 4-5 gündür hep pozitifte olduğunu görüyoruz ki dün biraz daha bu pozitiflik yukarı yönlü hareket etmiş. Yani borsalara giren Bitcoin miktarı çıkan Bitcoin miktarını şu anda üstüne çıkmış durumda. Dolayısıyla bunu negatif haneye yazabiliriz an itibariyle. Adjusted SOPR'ye baktığımda arkadaşlar birin altına düşmüşüz. Yani piyasada şu anda panik satışların yavaş yavaş başladığını bizlere söylüyor. Exchange Whale Ratio'ya baktığımda arkadaşlar 0.6 seviyesine doğru yükselmeye devam ettiğini, şu anda 0.58'de olduğunu görüyorum ama Henüz endişelenecek bir şey bana göre yok. Bu metrik özelinde 0.6'nın üstüne çıkmamız durumunda endişelenmemiz gerektiğini hep söylüyorum. Miner Position Index'te arkadaşlar ekstrem hareketler var. Ben açıkçası bunun hani böyle bir ekstremliğin fiyata yansıması olmadığı için bunun satıştan kaynaklı olmadığını bunu söylemiştik. Pazar günkü yayında Kerem'le de konuşmuştuk. Madencilerin konsolidasyonuyla ilgili, cüzdan konsolidasyonuyla ilgili bir operasyon olduğunu söyleyebilirim. Ama şu da bir gerçek ki yani gerçekten mesela 2020 Mart'tan sonraki süreçte de bütün boğa rallisinde Miner Position Index'in son derece aktif olduğunu görüyoruz. Daha bir şey söylemek için burada erken, şu anda geniş pencereden bakınca arkadaşlar bu hani yine böyle çok aktif bir şekilde devam ederse aslına bakarsanız boğa rallilerinde görmek istediğimiz bir şey. İşte 2017'de de aynı şey var. Şurada mesela son derece aktif. Yani bunun açıkçası ben direkt yani öldük bittik şeklinde yorumlanmasını sağlıklı bulmuyorum. Çünkü bu ekstrem bir şey. Yani şurada Şubat ayında mesela bunu konuşmuştuk. Ne zaman yükselse gerçekten fiyata olumsuz yansıdı. Ama buradaki tepede çok daha ekstrem beklentiler içine girmemizi sağlayacak Miner Position Index'te artışlar olmasına rağmen fiyatı baskılamadığı için, yani bu denli baskılamadığı için açıkçası bunun cüzdan konsolidasyonu ile ilgili olacağını düşünüyorum. Burada da genel pencerede de anlattım sizlere. Son olarak arkadaşlar büyük oyunculardan kabul edilen uzun vadeli, yani 155 gün ve daha fazla sürede Bitcoin tutan oyuncuların da şu anda adam akıllı bir satma eğiliminde olmadığını söyleyebilirim. Yani özetleyecek olursak on-chain tarafı biraz daha negatif görünüyor. Vadeli tarafına baktığımda perakende tarafının şu anda bize çok bir şey söylediği kanaatinde değilim. Şey tarafına, opsiyonlar tarafında da iki yönlü beklentinin devam ettiğini söylüyorum. Bana göre şu anda en negatif gözükenler haftalık kapanışlara doğru giden süreçteki şu anki durum arkadaşlar. Burada bakalım, yani Nasdaq'ta da bir retest gerçekten hiç iyi olmayacaktır. BTC'de de 20 haftalık hareketli ortalamanın altında bir kapanış hiç ama hiç iyi olmayacaktır arkadaşlar. O zaman tekrardan risk yönetimi zamanına gelip biraz daha sabretmemiz gerektiğinin farkına varacağızdır diye düşünüyorum. Şimdilik bunları paylaşmak istedim sizlerle arkadaşlar. Hemen videoyu yüklemeye başlıyorum. Dediğim gibi saat 3 gibi 15 gibi sizlere ulaşmış olur. Görüşmek üzere. Hayırlı hafta sonları diliyorum.